Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Hepiniz YakupTV TikTok kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tamam. Arkadaşlar yine tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü tadacağımız ürünü arkadaşlar hemen gösterelim. Arkadaşlar bugün tavuk kanat tadacağız. Banvit'in yapmış olduğu kanatları tadacağız. Kapi'nin yapmış olduğu karışık atom ballı mevcuttur. Oh yeah. Buhar yükseliyor. Ya. Kendim harçlarını yapıyorum. Kendim pişiriyorum. Şef olduğum için, profesyonel olduğum için kendim harcını yapıyorum. Kendim ateşe veriyorum. Çünkü dışarıdan aldım bir kere. <clears throat> Dışarıdan aldım arkadaşlar bir kere. Almaz olaydım. Full yanık geldi. Dedim yeter. Dedim Yakup orada dur. Sen zaten profesyonel şefsin. Niye paranı hiç heba edeceksin? Paranı veriyorsun, paranla rezil oluyorsun babacığım. Nasıl rezil oluyorum? Paramı veriyorum, hizmet alamıyorum. Doğruya doğru. O yüzden dedim babacığım, şefsin. Kendi yemeğini kendin yap, kendin ye. Yeter. Bunun önüne geçtim. Ya artık alıyorum baba malzememi, kendim yapıyorum. Bu kadar basit. Güzel olmuş. Gerçekten güzel ya.
<clears throat> Ee, o değil. Çok acı ya. Ketçapın harcı. Ketçapın harcı ne ya? Salçanın harcı çok acı. Antep harcı bu. Annem çok acılı koymuş harcı. Yani salça çok acı. Salçası çok acı. Onun dışında çok güzel pişmiş. Löp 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 full et. Banvit güzel yapmış lan. Kanat çok güzel. Yani iyi ki de aldım arkadaşlar. <clears throat> Çabuk bitiyor lan bunlar. Arkadaşlar dışarıda böyle lezzetli bulamazsınız. Bulamazsınız. Bu arada Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yalnız şöyle bir dipnotu vereyim. Önemli dipnotu. Dışarıda böyle lezzetli tavuk yiyemezsiniz. Onu ayıktırayım. Dışarıda full yanık yersiniz. Yani onu ayıktırayım. Bu benim kendi yapımım. Dışarıda böyle yiyemezsiniz. Lezzetli olmaz. Çünkü hep yanık yersiniz. Bakın yanık var mı? Yanık varsa söyle yanık var baba. Yalan söylüyorsun. Var mı yanık? Bak. Kendi yaptım. Kendim yaptım abi. Görüyor musun? Yanık yok.
Zaten olmaz da kendim yapıyorum. Ben profesyonelim, bu işin adabını almışız. Eğitimini almışız bak, görüyor musun? Löp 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 hep et. Yanmamış. Geçen aldım, full yanıktı. Dedim Yakup para gitti boşa. Ama artık dur. Buna dur dedim. Çareyi buldum. Kendim mi yapıyorum baba? Niye dışarıya para vereyim? Gerek yok. Çok güzel arkadaşlar. Ama yüzümüz ağzımız ketçap, salça, harç oldu ya. Çiğ diyenler yemekten anlamıyor lan. Gerçek söylüyorum. Çiğ diyenler yemekten anlamıyor. Devam edelim.
Arkadaşlar bu son. Bu son arkadaşlar. Bu son. <laughs> Ölecektim lan. Son özet bu.